Bu fotoğraf hayatımın dönüm noktası oldu demişti. Kırkıncı Hoca ile konuşan Barış Manço. Sevilen sanatçı merhum Barış Manço, Mehmet Kırkıncı Hoca ile görüşmesinden sonra hayatının dönüşümünü yaşadığını belirtmişti. Olayın ayrıntısını Kırkıncı Hoca şöyle anlatıyor. Barış Manço, Daewoo firmasının tanıtımı ve reklamı için Erzurum'a gelmişti. Kemal Bey bizi de Barış Manço'nun iştirak edeceği yemeğe davet etti. Kendisiyle ilk defa orada görüştüm. Parmaklarındaki çeşitli ve kıymetli yüzükler benim nazarı dikkatimi çekti, elini elime alarak masanın üzerine koydum. Tek tek parmaklarına dokunarak, maşallah ne güzel yüzükleriniz var dedim. Barış Manço da, bütün bu yüzüklerim gittiğim ve uğradığım yerlerdeki kıymetli dostlarımın hediyeleridir dedi. Sonra latife olsun diye, acaba bu parmaklarınız mı güzel yoksa yüzükleriniz mi dedim. Hayrette kaldı ve şaşkın bir halde, bir müddet suskunluğu devam etti. Suskunluğunu ben bozdum ve dedim ki, parmaklar yüzüklerden daha sanatlıdır. Hem onları yaratan Cenab-ı Hak'tır. Ayrıca yüzükler parmak içindir, parmaklar yüzükler için değildir dedim. Barış Manço biraz düşündü ve, hocam aynen öyledir dedi. Gümüş işlemeli bir çantası vardı. Onunla da alakalı olarak dedim ki, meşin çanta gümüşle süslenerek değerlenir. Fakat altını ne ile süsleyebilirsin? Altının süse, yani tezyine ihtiyacı yoktur. Zaten o müzeyyendir. Aynen öyle de, insanı Allah tezyin etmiş, değerli yaratmıştır. Onun değeri, eşya ve zinet ile artmaz. Bilakis eşyayı ve her şeyi insan süsler, tezyin eder. Eşya insanla kıymetlenir. Mesela, dağlar mı insan için, insanlar mı dağlar içindir veya yıldızlar insan için mi, yoksa insanlar mı yıldızlar içindir, cennet insan için mi, yoksa insan mı cennet içindir? Alem ve içindeki her şey insan içindir. İnsan Allah indinde bu kadar değerlidir. Ve alemi insan için, insanı da Allah kendisi için yaratmıştır. Bu minval üzere uzun bir sohbet ettik. Barış Bey ve diğer misafirler yemeği unutmuşlar, sohbete dalmışlardı. Onlara buyurun yemekler soğudu dedim. O da hocam bu sohbet bana yemeği unutturdu dedi ve müteşekkirane ayrıldı.
İkinci gün kahvaltıda, Barış Bey'in etrafının çocuklar ve gençlerle çevrildiğini gördüm. Hayırdır, bu gençler niye gelmiş ve ne yapıyorlar diye sordum. Oradakiler bizler Barış Manço'yu görmeye geldik dediler. Sofraya oturduğumuzda kapıdaki gençlerin çokluğunu anlattım. Maşallah size bu itibar, bu alaka nereden geliyor şaşırdım dedim. İtibar ve şerefini takdir ettim. Allah sizin hizmetinizin neticesini, bu itibar ve şerefle nasip ediyor da, sizler acaba Allah'ın size verdiği bu itibar ve değerin hakkını ve şükrünü eda edebiliyor musunuz diye sordum. Şükrün hakkı da ibadet ve namazdır, yapabiliyor musunuz dedim. yirminci mektubun mukaddemesini okudum. Mevzu çok hoşuna gitti. Barış Manço bunlardan bana verebilir misiniz dedi. Kemal Bey de bir takım Risale-i Nur külliyatı hediye etti. Teberrüken bazı eserlerden bazı kısımlar okuduk ve kendisini yola uğurladık. Barış Manço İstanbul'a döndü. Kemal Bey'in oğlu Kamil Efendi İstanbul'a gittiğinde Barış Manço'yu görmüş. Erzurum seyahatinin çok hayırlı olduğunu, kendi hayatında dönüm noktası oluşturduğunu ifade etmiş.